Şöyle bir soru var. Ben TOKİ'den bir ev aldım, borcumu da ödedim, kapattım. Şimdi yeni bir projeye başvursam bana bir daha kredi çıkar mı? Bu soru o kadar çok geliyor ki belki ilk evinizi aldınız, küçüktü, şimdi aileniz büyüdü, belki başka bir şehre taşındınız ve orada da TOKİ'den bir fırsat yakalamak istiyorsunuz. Borcunuzu da zamanında güzelce ödeyip bitirmişsiniz. Gayet mantıklı bir istek değil mi? Ama işte TOKİ'nin bu konudaki kuralı çok keskin ve net. Cevabı hemen vereyim, sonra nedenlerine bakalım. Cevap hayır. İdaremiz yani TOKİ bu konut kredisini bir kişiye bir defaya mahsus olarak kullandırıyor. Yani ikinci defa aynı kişi üzerinden kredi verilmesi gibi bir durum söz konusu değil. İyi ama neden diyeceksiniz? Şöyle düşünmek lazım. TOKİ'nin varoluş amacı ne? Ticari bir kurum değil. Bir sosyal konut hamlesi. Öncelikle hedefi daha önce hiç ev sahibi olmamış, özellikle dar ve orta gelir grubundaki vatandaşa bir kereliğine de olsa ev sahibi yapabilmek. Eğer sistem borcunu kapatana bir daha bir daha hak tanısaydı, o zaman bu bir sosyal konut projesi olmaktan çıkar, bir tür yatırım aracına dönerdi. Ve en önemlisi, o ilk evine kavuşmak için sırada bekleyen, belki de sizden daha acil ihtiyacı olan milyonlarca insana sıra gelmezdi. Fırsat eşitliğini korumak zorundalar. Şimdi aklınıza ama ben o evi sattım, şu an evim yok veya çok zaman geçti, on sene oldu gibi düşünceler gelebilir. Fark etmiyor. Sizin T C kimlik numaranızla bir kere TOKİ'den kredi kullanıldıysa sistemin hafızasında bu kayıt var. Borcu kapatmış olmanız o hakkı kullandığınız gerçeğini değiştirmiyor. Bu yüzden eğer daha önce TOKİ'den bir ev alıp borcunu kapattıysanız yeni bir TOKİ projesine kendi adınıza başvurup kredi kullanmayı beklemeyin. Sistem bunu kabul etmeyecektir. Peki ne yapabilirsiniz? Belki ailenizde şartları tutan, hiç evi olmayan, geliri uyan başka bir birey, mesela eşiniz veya reşit çocuğunuz kendi adına başvuru edilir. Ama sizin şahsınız için o toki kredi defteri maalesef ilk evi olup borcunu kapattığınız gün itibariyle kapanmış oluyor. Bu kuralı bilerek hareket etmek size hem zaman kazandırır hem de boşuna bir beklentiye girmenizi engeller. TOKİ'nin mantığı, seni bir kere ev sahibi yaptık, şimdi sıra başkalarında. Kulağa sert gelse de sistemin temeli bu.